Norveç'ten herkese selamlar arkadaşlar. Bodo Glimt karşısında Beşiktaş'ın mücadelesine tanık olacağız. İnşallah güzel bir galibiyetle maçtan ayrılacağız. İki takım da son sırada. İki takımın da daha doğrusu birer puanı mevcut. Beşiktaş'ın kazanacağı bir karşılaşma olsun diyelim ve hızlı bir şekilde simülasyonumuza başlayalım. Abubakar'la maça başlıyoruz sayın seyirciler. Haydi bakalım, şans bizimle olsun. Vurduğumuz gol olsun. Chamberlain'den Masuaku'ya. Koley. Bodo Glimt Norveç'in kompakt futbol oynayan, çok tehlikeli olmasa offside. Çok tehlikeli olmasa da e, klasik olarak Norveç ekolünü sergileyen bir takım. Ama mutlak galip gelmemiz gerekiyor. Bu arada Telegram'dan ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Telegram, Instagram videonun açıklama ve yorum kısmında ücretsiz banko kuponlarımız sizler için her gün orada. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Bilginiz olsun değerli dostlar. Hadi bakalım Abubakar. Abubakar. Hadi Karaboğam. Vur oradan. Gol olur mu? Korner. Gezal. Gedson Fernandes. Tekrar Gezal. Ortaya açar mı? İsabetsiz bir orta. Moumbagna. Pellegrino. Rozier'den güzel bir pas. İçeriye doğru giriyor Gezal. Gezal, Gezal. İçeri çevirirse gol olur. Çeviremedi maalesef. Hızlı başladı mücadeleye Beşiktaş. Değerli sayın seyirciler. Bakalım gol ne zaman gelecek? Hava açık. Güzel bir hava var. Güzel bir havada maç oynanıyor. Bodo Glimt taraftarları ayakta ama Beşiktaş'ımızdan gol bekliyoruz. Tüm Türk takımlarımıza, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olsun, Avrupa'daki temsilcilerimize tekrardan buradan başarı diliyoruz. Moumbagna maalesef. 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 Çok kötü oldu. Ya defans hattındaki bu Beşiktaş'ın olayı ne olacak? Biraz geride kalsa offside'miş. Daha doğrusu ileride kalsa. Moumbagna maalesef kötü bir şekilde köşeye topu yolladı. Abubakar. Moral bozmaya gerek yok. Birazdan gol gelecek. Rebic. Rebic yine topu kaptırıyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Hadi Mert.
Maalesef top ağlarımızda. Savunma arkasında özellikle çok top kaçırıyoruz. Yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Savunma arkasına Mombagna'yı çok e, fazla top atmaya başladılar. Maçı bir an önce çevirmemiz lazım. Kritik galibiyet maçı. Mutlaka galip gelmemiz gerekiyor. Rebic çok top hatası yapıyor. Kaçırma yine, kaçırma yine, kaçırma yine. Kaçırma, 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 kaçırma ya. Bu Mombagna nedir böyle ya? Peş peşe gelen goller sonucu maalesef maç üç sıfır. Yani bu saatten sonra işimiz zor. Çok top kaybediyoruz. Çok top kaybediyoruz. Gedson Fernandes, Rebic, Masuaku, Gedson Fernandes. Savunma hattına bir çözüm bulmamız lazım. Başarılı kaleci Mert Günok bugün şanssız anlar yaşadı. Hala saçma sapan hatalar yapıyoruz sayın seyirciler. Bodo Glimt'in üç sıfır üstünlüğü devam ediyor. Maça iyi başlar gibi olduk ama peş peşe yediğimiz araya kaçan, daha doğrusu ara toplarla pozisyonlar verdik ama maalesef topu ağlarımıza gördük. Sarı kart görüyor Brice Wembangomo. Gedson. Hadi Gedson. Süratlisin sen. Açarsın güzel bir orta. Araya atalım. Araya atalım. Hadi Mert. Mert al o topu. Masuaku'dan kritik müdahale. Bravo Mert. Ya kompakt savunmasını klasik işte dediğim gibi arkadaşlar. Norveç ekolünde bu şekilde Çok fazla gol yedi. Abubakar, Abubakar, Abubakar. Kaleciyle karşı karşıya Abubakar vursa gol olur ve gol! Vincent Abubakar. Abu Çakar. Abubakar ve Çakar. Mükemmel bir gol attı sayın seyirciler. üç bir, üç bir. Ümidimiz bitmiyor. Mükemmel bir gol attı. Muleka'yı alalım Revic'in yerine. Yürü yavrum Rebic. At hırsızı Muleka oyunda. Haydi bakalım. Şimdi güzel bir mücadele olacak. üç bir. Bizim defans hattımız ne kadar zayıfsa onların da defans hattı zayıf ama onlar birazcık daha toplu olarak defans yapıyor. Bizim gibi alan savunması yapmıyor. İkinci yarı maçı çeviriyoruz. Haydi bakalım. Şans bizimle olsun. Videoyu beğenelim. Kanala abone olalım değerli dostlar. Instagram ve Telegram'dan takip edelim. Ücretsiz kuponlar için videonun açıklama ve yorum kısmında Instagram ve Telegram'ı görebilirsiniz. Ayrıca canlı maç yayınlarında Telegram'dan veriyoruz. Bilginiz olsun. Tüm takımları oradan izleyebilirsiniz. Haydi bakalım. Araya kaçırmamamız lazım. Yine aynı tehlikeli atakları yapıyorlar. Yapma. Güzel. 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 Tamam. Haydi Mert. Tecrübeli ve başarılı kalecimiz Mert. Kötü başladı maça. Daha doğrusu şanssız goller yedik defans hattına kaçırılan toplarla ama İnşallah durumu toparlayacağız. Muleka, Gedson, Abubakar. Tekrardan araya verdik. Geliyor mu gol Chamberlain? Chamberlain vurursa gol olur. Pas atacaktık ama içeride maalesef kimse yoktu. Alın arkadaşlar, alın orada topu. Güzel. Mert. Orada faul var. Kart gelecek mi? Kart gelmedi maalesef. Necip, Rozier. Chamberlain. Chamberlain'den mükemmel bir pas. Rozier, Valentin Rozier. Maalesef geçemedik. Çok kötü başladığımız maçta ilk yarı bitmeden gelen golle biraz morallendik ama ikinci yarı açılmamız lazım bir an önce. Bu maçtan üç puan almamız lazım. Beraberlik bile çok fazla işe yaramayacaktır. Muleka, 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 Jackson Muleka içeriye verdi. Tekrar çeviriyoruz. Vurursa gol olur. Olmadı. Olmadı. Chamberlain maalesef topu ağlarla buluşturamadı.
Geliyoruz, geliyoruz. Dalga dalga geliyoruz. Az kaldı. Az kaldı. Bir gol daha bulursak o moralle peşine bir gol daha buluruz. En azından yenilmeyelim. Bir tık da olsa ümidimizi tekrardan taşıyalım. Ha, Bodo Glimt gördüğünüz gibi çok kompakt oynuyor. Çok pas oyunu yapıyorlar. Ama bizim de Aboubakar'ımız var. Aboubakar'ı atamadık. Aboubakar'ı atamadık. Çok güzel. Chamberlain aldı. Chamberlain aldı. Chamberlain. Chamberlain arayı bırak. Ah Chamberlain ah. Gezal. İçeriye bıraktı. Aboubakar orada. Aboubakar orada ama atamıyoruz maalesef sayın seyirciler. Chamberlain'i çıkartıp Salih Uçan'ı oyuna alıyoruz. Son on beş dakika. Ulrik Saltnes değişikliği yaptı Bodo Glimt. Evet sayın seyirciler. Beşiktaş'ın form düşüklüğü bu maçta da devam ediyor. Ama bir toparlayacak gibi olduk. Hiç belli olmaz. Gezal. Aboubakar vurursa gol olur. Aboubakar! Aboubakar ve Çakar. Abu Çakar. Abu hem baktı hem de çaktı. İşte bu sayın seyirciler, maç üç ikiye geliyor. Kötü başladığımız maçta Aboubakar'ın golleriyle ayakta kalıyoruz. Aboubakar iki, Bodo Glimt üç. Moral bozmaya gerek yok. Dönüyoruz, dönüyoruz. Hadi bir gol daha. En azından yenilmeyelim. Ümidimiz bir tık da olsun kalsın. Bir gol daha bulursak hemen peşine dört neden olmasın derken Mert. Kale boş. Çok güzel. Muleka. Aboubakar. Günün yıldızı Aboubakar. Verdi pasını. Geçmedi maalesef. İçerisi boş. İçeriği tut. Maalesef. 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 Maalesef olacak iş değil. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Bodo Glimt'li taraftarlar ağaçların arkasından resmen takımını kutluyor ama biz yine aynı oyuncu değil mi? Mombagna yine yine patates etti bizi. Rozier. Beş yemeyelim. Beş yemeyelim.
Ya işte kuzey ülkelerinin yıldız isme ihtiyacı olmuyor. Daha çocuk yaşlardan bu kompakt futbolu o kadar güzel aşılıyorlar ki çocuklarına. İşte biz sadece yıldız isimlerimizle baş ediyoruz. Abubakar, Abubakar, Abubakar üçe gidiyor. Abubakar maalesef. Ya bir tane Abubakar'a bakarsan galip gelemiyorsun maalesef. Maalesef dört iki kaybediyoruz. Dün Galatasaray'ımız kaybetti. Bugün Beşiktaş'ımız. İnşallah Fenerbahçe kaybetmez diyelim. Türk takımlarımıza tekrardan başarılar dileyelim. Bundan sonraki maçlarında bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeklere lütfen saygı gösterelim. Telegram'dan takip edin canlı maçlar için. Bu maçın canlı yayını için de Telegram'dan takip edebilirsiniz. Videonun açıklama ve yorum kısmındadır.